Git lan. Sikeceğim Tarık'ın ha, sürekli önümdesin oğlum, sümük gibi denize nasıl mısın nesin lan?
Aa, kızlar gidiyor ya.
Aa, kızlar nereye ya?
Biz biraz güneşleneceğiz.
Üstadım siz de gelin de sohbet edelim biraz.
Aha oğlum ben hiç çıkacak durumda değilim ha. Sen git, ben bir kendime geleyim sonra yanınıza gelirim hadi.
Asıl ben hiç çıkacak durumda değilim abicim.
Çağırıyor oğlum adam. Kavga edelim kavga. Sinirli belki geçer.
Durduk yere ne kavgası ya?
Siktir lan eşşoğlu eşek. Küfür et oğlum küfür et.
Bak ediyorum bak.
Et ulan et.
Gelmişine, geçmişine, soktumun saksan boku. Saçına, sakalına, sıçtımın beyaz tenli pezevengi. Ananı avladını öpeyim senin. Bok kafanı şerefsiz. Sincap suratlı eşeğin, ay götüne benzeyen yarması.
Üstadım! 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 Geliyor üstadım, geliyor arkanızda! Koşun üstadım!
Kaç kaç çabuk.
Hay ona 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 değil ona ona.